Kur'an'ı yaşadıkça. Bir insan ki yenilmez ne kalem ne tüfekle, ne saray sofraları ne bir kuru ekmekle, bir insan ki dünyada korkusuz bir yürekle Allah'a vekil olur Kur'an'ı yaşadıkça. Bir inanç ki sarsılmaz ne tayfun ne tufanla, güçlenir sabır denen en zorlu imtihanla, bir inanç ki beslenir her nefeste imanla, sonsuzlara tac olur Kur'an'ı yaşadıkça. Bir vicdan ki düşmeden nefsin tuzaklarına, mahşer penceresinden bakar kul haklarına. Bir vicdan ki her çağda zulmün uşaklarına, adaleti haykırır Kur'an'ı yaşadıkça. Bir gönül ki dost olur aman diyen düşmana, şefkati şükran bilir yaratılmış her cana. Bir gönül ki paklanır kin ve kibirden yana, yer ile yeksan olur Kur'an'ı yaşadıkça. Bir huzur ki bozulmaz şeytani şüphelerle, ne tabii afetler ne de başka bir şerle. Bir huzur ki barışır o ilahi kaderle, ruhlara sükun verir Kur'an'ı yaşadıkça. Bir edep ki hayanın gölgesinde barınır, ahlak imbiklerinden süzüldükçe arınır. Bir edep ki namusu servetten önde tanır, ayetlerle yıkanır Kur'an'ı yaşadıkça. Bir hayat ki doyumsuz, her mevsimi bir bahar. Her baharda bin meyve, her meyvede bin tat var. Bir hayat ki ölümsüz çünkü aslında mezar, bir cennet kapısıdır Kur'an'ı yaşadıkça. Bir sevda ki titretir yürekleri derinden, dağılır kainata Medine göklerinden. Bir sevda ki açılır semalar kaç yerinden, Muhammed ruhu ile Kur'an'ı yaşadıkça.
Bir dünya ki ne açlık, ne cinayet, ne savaş, ne kan ağlayan mazlum, ne gözlerde damla yaş. Bir dünya ki ufuklar ağarır yavaş yavaş, sabahlar müjdelenir Kurân'ı yaşadıkça.